Murat Hoca. Murat Hoca. Uyandırdın mı?
Uyumuyordum.
Ya balkon kapısını açamıyorum. Nasıl açılıyor biliyor musun?
O da görevlisine söylerim, yarın bir bakar.
Seninki açılıyor mu?
Bilmem. Açılıyor herhalde.
Nasıl yani? Bakmadın mı? Ben daha ilk gün açmaya çalıştım.
Buna hiç şaşırmadım, tahmin etmiştim.
Sen böyle hiç çıkıp derin bir nefes almak istemez misin? Dur bunu unutmayayım da sana çok kızdığım zamanlar arkandan bunu da söyleyeyim.
Sen benim arkamdan söyleniyorsun değil mi?
Bak ama yüzüne de söylüyorum baştan. Peşin.
Ne söyledin daha önce arkamdan?
Söylemem.
En kötü ne söyledin?
En kötüsünü arkandan söylemedim. Yanındaydım.
Tersten küfrettin değil mi?
Tersten olduğu için sayılmaz.
Peki düzden söylediklerin sayılır mı?
Sen de acıktın mı?
Muhabbet seni acıktırdı galiba. Hadi git üstüne sabahlığını giy de çıkalım.
Nereye gidiyoruz?
Bu saatte oda servisi açık değildir. Yiyecek bir şey bulabileceğimiz tek yer mutfak.
Mutfağa alırlar mı ki bizi?
Onlar kim? Bizi ağırlamak zorunda olanlar. Biz, karnı aç iki misafir. Kimseden izin almak zorunda değiliz. Hadi.
Hiç böyle sessiz sessiz bir iş görmemiştim mutfakta. Hep ağzımda bir türkü olur. Ay!
Gülnaz da öyledir. Yalan yanlış uydurur bir şeyler.
Sabah olsa da gelseler. Bir de çay demleriz böreğin yanına. Oh! Burhan Bey çok sevinecek.
Evet.
Ama çok güzel kokuyor. Ne oldu Hasret, bir şey mi var?
Hayır, yok bir şey.
Söyle lütfen, bir şey var sende.
Yok. Önemli değil. Sadece şey soracaktım.
Neyi? E hadi ama.
Dosdoğru sorayım mı?
Tabii ki. Dosdoğru sor lütfen.
Ben seni kızlarla gördüm görmesine de devamı hiç gelmiyor. Senin niye sevgilin yok?
Bu aralar öyle.
Beste yaptığın kız. Onu unutamadığın için mi?
Soğumadan yiyelim istersen.
Murat'la ne kadar zor zamanlar geçirsek de bana hiç yüz çevirmemişti. Evden gitmesini bir türlü hazmedemiyorum. Çok ağrıma gitti. Ben de daha tahammüllü olmalıydım galiba.
Beğendin demek. Kusura bakma. Ben öyle tam kıvamında omlet nasıl yapılır bilmiyorum. Onun yerine tam kıvamında bir menemen çekeyim dedim. Al.
Kıvamı güzel olmuş. Sen ne kattın bunun içine?
Kattım işte bir şeyler.
Peki peki tamam. Sormayacağım. Sen söylemek istemiyorsun, anlaşıldı.
Soruma cevap vermedin.
Bu konuyu konuşmasak. Benim için üzücü bir hikaye. Şimdi hiç hatırlamak istemiyorum.
Ne kattığımı söyleyeyim mi?
Hı hı.
Bir yemeğe katılacak en önemli şey.
Sevgimi kattım diyeceksin değil mi?
Sarımsak.
Gitmeni istemiştim ama burada kaldığın için çok mutluyum. Burada uyuman bana güven veriyor.
Ah Nesrin'cim. Ben de daima senin yanında kendimi güçlü hissediyorum biliyorsun hayatım. Sadece senin yanında mutluyum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Of. Yine çok yedim ben.
Ben seni sabah çok erken kaldırırım. Önce bahçede 50 tur atarsın, sonra spor salonunda aletlerle kondisyon tutarsın.
İyi geceler o zaman. Ben bir an önce yatıp uyuyayım bari.
Sana da.
Aa, bir şey diyeceğim. Şimdi saat çok geç oldu ya. Bu saatten sonra uykum çok zor gelir benim. Odaya hava da girmiyor. Hiç uyuyamam. Diyorum ki ben...
Balkon kapısını sabah konuşuruz. Bu gece yapılacak bir şey yok.
Yok, onu demeyecektim. Ben şu kapı açık uyusam olur mu diyecektim.
Tabii olur. İyi geceler.
İyi geceler. Kim kilitler ki balkon kapısını böyle?